Neden hayır diyemiyoruz? Hayır diyebilmek neden bu kadar zor? Hayır diyebilmek yetiştiğimiz ortamda özellikle elde ettiğimiz bir duygudur. Saygıyla aynı zamanda karşılıklı değer duygusuyla doğru orantılı olur ve bizlere aile ortamımızda yani çocukluğumuzda yerleşir. Birçoğumuz sevdiklerimize hayır diyemiyoruz. Hayır diyemedikçe de karşımızdakine içsel olarak öfkeleniyoruz. Kendimize saygımızı yitiriyoruz ya da başkaları tarafından suistimallere açık oluyoruz. Hayır dediğimizde özellikle yalnız kalma korkusu en yaygın nedenlerden bir tanesidir. Sevdiklerinizin isteklerini yerine getirmek, kendinizi aile içinde kabul ettirmek dolayısıyla hayır demenizi zorlaştırır. Bazen de bir gruba dahil olmak için hayır diyemeyiz. Bu da bizim en altta yatan güven ve değer duygumuzla alakalıdır. Belki kendimizi o gruba dahil etmek için bizimle hiç ilgisi olmayan, belki de hiç onaylamadığımız davranışlar içinde oluruz. Özellikle ergenlikte hayır diyememek oldukça sık rastlanır ve dolayısıyla gençlerin yaşamında olumsuz etkilere neden olur. Halbuki hayır demek kendi değerimizi belirlememize yardımcı olur. En önemli etkenlerden bir tanesidir. Öz saygımızı güçlendirir. Kendi önceliklerimizi öteledikçe insanların istek ve taleplerini sıklıkla yerine getirmeye başlarız. Bu sefer de suistimale uğranmış hissederiz. Bu bazen annemiz, babamız, eşimiz, bazen de çocuklarımız olabilir. Özellikle iş yerinde, okulda, yani hayatın içinde sıklıkla rastladığımız bu durumdur. Halbuki başkalarının isteklerini gerçekleştirdikçe kendi varoluşumuzu da gerçekleştirmeyi ötelemiş oluruz. Hayır demenin en kolay yolu nedir? Özellikle kısa ve kolay isteklere hayır diyebilirsiniz. Sizden su isteyen eşinize tabii getiririm ama biraz işim var. Bir işi size yüklemek isteyen arkadaşınıza da aynı şekilde. Sana yardım etmeyi isterim ama bitirmem gereken işlerim var diyebilirsiniz.
Hayır demenin çeşitli yolları vardır. O yüzden hayır kelimesi size zor geliyorsa teşekkür ederim ama şu an yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ya da seninle yemeğe gelmek isterim ama bu hafta çok yoğundu. O yüzden dinlenmek istiyorum diyebilirsiniz. Belki uzun ve sıkıcı bir telefon görüşmesi sizin için kapatmak zor olabilir ama şöyle diyebilirsiniz. Burada seni de işinden alıkoyuyorum. Böyle olduğunda bu durumu karşıya yansıtmış olursunuz. O yüzden manipüle edilmeden kendimizi koruyabilmek adına hayır canım istemiyor demeyi kendimize öğretmemiz gerekiyor. Kendimizi daha rahat hissetmek için, kendi kul hakkımıza girmemek için, her zaman kendi önceliğimizin olduğunu kendimize fark ettirmek için. Şimdi Theta Healing yöntemiyle birlikte sizlere hisler yükleyeceğim. Ne zaman evet derseniz hem alanınızda hem de kolektif alanda aktif olur. Sevdiklerinizle de paylaşmayı lütfen hatırlayın. Hayır demenin yaradan tanımını biliyorum. Ne zaman ve nasıl hayır diyeceğimi biliyorum ve anlıyorum. Hayır dediğimde de sevdiklerim tarafından yine de sevilirim. Hayır demek benim için kolaydır. Hayır dediğimde de yine başkaları tarafından kabul edilirim. Hayır dediğimde de sevdiklerim tarafından kolaylıkla kabul edilir ve desteklenirim. Hayır dediğimde ben her zaman var olan her şeyin yaratıcısı tarafından korunurum. Hayır dediğimde sınırlarımı nasıl koruyacağımı biliyorum ve anlıyorum. Başkalarına nerede dur, nerede hayır diyeceğimi biliyorum ve anlıyorum. Kendi önceliklerimi nasıl belirleyeceğimi biliyorum ve anlıyorum. Hayır dediğimde de başkaları benim kararlarımı saygıyla karşılar. Hayır dediğimde sadece kendi sorumluluklarıma odaklanırım. Hayır dediğimde gereksiz baskıları ve zorunlulukları bırakırım. Hayır dediğimde zamanımı nitelikli ve verimli kullanırım.